Herkese selamlar dostlar. Sepya Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Recep Öksüz. Bugün sizlerle harika bir kampanya ile beraberiz. Kampanya şartları aktif trade yapanlar için oldukça basit ve çok karlı bir kampanya. Gelin kampanyamıza geçelim. Öncelikli olarak açıklamalar kısmında vermiş olduğum referans linki ile OKX'e üye olmamız gerekiyor. OKX sayfasına geldiğimizde davet kodu kısmında Sepya yazması gerekiyor. Aşağıdaki linke tıkladığınızda otomatik olarak burası gelecek veya OKX'e üye olma aşamasında davet kodu kısmına Sepya yazarak da ulaşabilirsiniz. İster telefon numarası ile isterseniz de e-posta adresiyle çok kolay bir şekilde OKX'e üye olabilirsiniz. Daha önceden hesabı olanlar da sağ üst köşeden çıkan karttaki video ile OKX hesabının nasıl silineceğini görebilirsiniz. OKX hesabı açtık. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Yine aşağıda vermiş olduğum linkten bu formu dolduruyoruz. Form zaten 30 saniye gibi kısa bir sürede doldurabilirsiniz. İsim, soyisim, OKX UID'nizi dolduruyorsunuz ve Twitter hesabınızı yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Bunu da yaptık. Harika. Kampanyaya katıldık. Peki kampanya içeriği nasıl? Öncelikli olarak 100.000 dolar hacim yapana 10 dolar USDT'yi doğrudan hesabına gönderiyoruz. Eğer 200.000 dolar yaparsanız 20 dolar, 500.000 dolar hacim yaparsanız 45 dolar, 1 milyon hacim yaparsanız da doğrudan 100 dolar ve sürpriz hediyelerimizle sizlere ulaşıyoruz. Bu hacimleri ister spot piyasadan isterseniz de future dediğimiz vadeli piyasalardan, kaldıraçlı piyasalardan yapabilirsiniz. Örneğin 100 dolar bakiyemiz var ve 100x kaldıraç uyguladığımızı varsayarsak 100 çarpı 100 eşittir 10.000. Yani 10.000 dolarlık bir işlem büyüklüğünde alış yaptığımızda 10.000 dolar, bir kez de satış yaptığımızda veya pozisyonumuzu kapattığımızda bir 10.000 dolar daha hacim yapmış oluyoruz. Toplamda bu şekilde 20.000 dolar hacim yapmış oluyoruz. Bunu 5 kez yaptığımızda 100.000 dolar hacim yapmış oluyoruz ve bu şekilde 10 dolar kazanmış oluyoruz. Devam ettiğimiz işlemlerde de diğer ödüllerimizi almış oluyoruz. Bu kampanya Temmuz ayının sonuna kadar geçerli. Yani bir ay boyunca çok rahat bir şekilde buradaki hacimleri sağlayabilirsiniz. Twitter hesabımıza girmiş olduğunuzda sabitlenmiş postu retweet yaparsanız eğer sürpriz hediyelerimizden kazanmış olursunuz. Sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Bizleri YouTube'dan ve Twitter'dan takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.